Herkese merhabalar. Hobistangül YouTube kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Zil sesini de aktif hale getirirseniz atacağım yepyeni videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugünkü oya modelimiz iki sıradan oluşan çok şık, çok tatlı, çok zarif bir model. Kullandığım malzemelerim tülbentimin rengi Reyyan marka kirli yeşil 122 numara, tülbentime uyumlu olarak kullandığım ipim de Kaplan 1800 numara. Tığ olarak 21 numara tığ kullanıyorum. İsterseniz 22 numara tığ da kullanabilirsiniz. Oyamızın ilk sırasında şiş kullanacağız. Şişim 7 numara hanımlar. Şişiniz yoksa kalem kullanabilirsiniz. Yani 7 numara şiş gelecek referansta herhangi bir plastik olur. Yani şu yuvarlak rahatlıkla ipinizi geçirip kayabilecek bir şey bulursanız onu kullanabilirsiniz. Ama şiş ile yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü ilmeklerimizin şişte kalması gerekiyor. Bütün hani dört kenarın şişte kalması gerekiyor. O yüzden iki tane şiş rahat oluyor. İlk biz iki sırada bir şişe, diğer iki sırada da diğer şişinize doldurursanız kolay, ikinci sırada kolaylıkla o şekilde rahat işleyebilirsiniz. İlmeklerimiz şişte kalacak. İkinci sırada da bakın arkasında çıkartıyorum ben şişin. Tutma yerini, ilmek tutma yerini çıkartıyorum. Oraya geldiğimde azar azar, ikinci sırada azar azar çıkartıp o şekilde ilerliyorum. Yoksa ilmeklerim kaçar. Yani bu ilmeğin farklı bir taktiği var. Şurada bir zincir çekiyoruz. O şekilde alırsanız kolay kolay kaçmaz. Ama bu şekilde de biraz daha böyle kibar durdu. O yüzden hani zincir çekmeden yapılan boya da yakıştı. O şekilde kalem kullanacaksınız. Yine ya iki ip kullanırsınız. Kaleminiz doldukça bitirirsiniz ya da birkaç tane kaleme doldurup o şekilde yaparsınız. Evet, 7 numara şişiniz yoksa veya kalem bulamanız 7,5 olur. Hani 8 biraz geniş düşebilir ama fark etmez. Artık kendiniz biraz denersiniz. Böyle model çıkartırsınız. Artık hoşunuza gittiği şekilde yaparsınız. Boncuk olarak kum boncuklar kullandım. 12 dal halinde satılan kum boncuklardan. Boncuğum şöyle şeker pembe, güzel bir pembesi var. Videoda daha çok canlı çıkıyor ama o kadar canlı değil. Miktar olarak da 4 dal yeterli olur diye düşünüyorum ama bazen elden ele de değişebilir. Hani daha sıkıysa eliniz 4 daldan biraz fazla gidebilir. Yani şöyle zaten bol boncuğunuz varsa elinizde çok düşünmeye gerek yok. 4 dal varsa bulunabilecek bir boncuksa gümüş beyaz kullanıyorsanız yaparsınız. Eksik olursa tekrar alırsınız ama bu şekilde söyleyebilirim. Evet, tülbentimizin alt tığlamasında 2 zincirle yapıyoruz. Orta sıklıkta olacak. Evet, oyamızın yapılışına başlayalım.
Evet, başlangıçta ipimizi tığa sabitliyoruz. Boncuk olarak kum boncuk demiştik ama isterseniz farklı boncuklar kullanabilirsiniz hanımlar. Plastik inciler var, daha iri pul kullanabilirsiniz. Yani tamamen tercih size kalmış. Evet, herhangi bir tığ battısından giriş yapıyorum. İpimi aldım, kapattım. Tekrar aynı tığ battısından giriş yapıyorum. Kapatıyorum. Bu şekilde iki tane sık iğnesi yaptım. İlmeğimi uzatıyorum. Şişe takıyorum. Sıradaki tığ battısından giriş yapıyorum. Bir sık iğne, tekrar aynı tığ battısından giriş yaptım. İkinci sık iğne, ilmeği uzattım, şişe taktım. Tekrar sıradaki tığ battısından giriş yaptım. Bir sık iğne, ikinci sık iğne, ilmeği uzatıyorum, şişe takıyorum. İlk 4-5 tane ilmekte kayma yapabilir, çıkma yapabilir. Hani size garip gelir, zor gelebilir eğer ilk defa yapıyorsanız. O bende de oluyor, hiç sorun değil. 4-5 ilmekten sonra ilmekler şişte kalacak. Çok rahat bir şekilde yapacaksınız. Kayma çıkma olmayacak. Evet, sıradaki tığ battısından giriş yaptım. Bir sık iğne, ikinci sık iğnem, ilmeğimi uzattım, şişe taktım. Sıradaki tığ battısından giriş yaptım. Bir sık iğne, ikinci sık iğnem, ilmeği uzatıyorum, şişe takıyorum. Sıradaki tığ battısından giriş yapıyorum. Bir sık iğne, ikinci sık iğnem, ilmeği uzattım, şişe taktım. Sıradaki tığ battısından giriş yaptım. Bir sık iğnem, ikinci sık iğnem, ilmeği uzattım, şişe taktım. Alt sıramız bu şekilde ilerliyor. Evet, yapılışı kolay, hızlı bir şekilde ilerliyor burası. 3 zincirle tığladığımızda ilmekler tabii daha hızlı hızlı bitiyor. 2 zincirle tığladığımızda biraz daha yavaş ilerlemiş oluyor. Evet, şimdi köşe kısımlarından da bahsedeceğim. Köşelere denk gelen kısımlarda hanımlar 3 tane köşeye denk gelen 3 tığ battığımızı, bu tarafta olan 3 tığ battığımızı çifterli ilmek dolduracağız. Hani tek tek yapıyoruz ya, 1, 2, 3 tanesini çift çift dolduracağız. Toplamda 6 ilmek olacak. Sonrasında döndüğümüzde 3 tığ battısında aynı bu şekilde ikişerli çifterli ilmek dolduracağız. Aynı şekilde bu kısmı fazla, yani yakınlaştırmış olacağız, artırmış olacağız. Köşelerde büzüşme, gerilme olmaması için. Evet, şimdi ikinci sıranın yapılışına geçelim. İkinci sırada boncuklarımızı ipimize geçiriyoruz.
İkinci sıramızda ilmekler şişte kalıyor hanımlar. Bakın ta buradaydı ilmeklerim. Dolduğunu düşünün. İkinci sırada bu taraftan başlayacağız. İlmeklerimiz şişte. Şuradan çok azar azar 4-5 tane ilmek çıkartı çıkartı işleyerek ilerleyeceğiz. Ben şimdi tamamen çıkartacağım. Alt sıra işlerken aslında size bir tane zincirli halini gösterecektim. Gösteremedim. Şimdi tekrar bahsedeyim. Hani iki sık iğne yapıp ilmeğimizi takıyorduk ya, iki sık iğne yapıp bir zincir çekip sonrasında ilmeğimizi takarsak o zaman ilmeklerimiz kaçmaz. Yani şişten çıkarıp o şekilde işleyebilirsiniz. Şimdi ben kolaylık olsun diye çıkartacağım. Çünkü çok masaya çarpacak bu şekilde. O yüzden çıkartıyorum. Başlangıçta ipimizi tığa sabitliyoruz. Herhangi bir örümcekten giriş yapıyoruz. Bir tane aldım. Hemen yanındakini de alıyorum. İki tanesini birleştiriyorum. İpimi aldım, kapattım. Bir sık iğne, tekrar aynı yerden ikisinin birleşimi olan yerden giriş yaptım. İkinci sık iğne. Bir tane zincir çektim. 3 tane de boncuk alıyorum. İpi alıyorum, ilmeğimden geçirdim. Boncuğum şöyle arkaya doğru gidiyor. Elimle de destekliyorum. Bir tane de zincir çektim. Tekrar ikisinin birleşimi olan boşluktan giriş yaptım. Bir sık iğne. Tekrar aynı yerden giriş yapıyorum. İkinci sık iğne. Bu şekilde. 1, 2 zincir çekiyorum. Şu ara zincirlerini çok sıkı çekmeyin. Şöyle rahat olsun. Sonrasında sıradaki örümcekten, ilmekten artık ne dersek alırken şuna dikkat ediyoruz hanımlar. Bakın bazen şöyle ters dönebiliyor. Bak ters almış halini gösteriyor. Ters olur. Diğerinde aldığınızda karman çorban bir görüntü olur. O yüzden düz almaya dikkat ediyoruz. Bir örümcek, diğerini de alıyorum. İkinci örümceğim, ikisini birleştiriyorum, kapatıyorum. Bu şekilde bir sık iğne. Tekrar aynı boşluktan, ikisinin birleşimi olan boşluktan giriş yaptım. İkinci sık iğnem. Bir tane zincir çektim. 3 tane boncuk aldım. İpi aldım, ilmeğimden geçirdim. Boncuğu arkaya doğru veriyorum. Bir tane zincir çektim. Tekrar aynı boşluktan giriş yaptım. Kapattım. Bir sık iğnem oldu. Tekrar aynı boşluktan giriş yaptım. Kapattım. İkinci sık iğnem. 1, 2 tane de zincir çektim. Tekrardan bir tane ilmek alıyorum. Yanındakini de alıyorum hemen. İkisini birleştiriyorum. Kapatıyorum. Bir sık iğne. Tekrardan aynı yerden giriş yaptım. İkinci sık iğne. Bir tane zincir çektim. 3 tane boncuk aldım. İpi aldım. İlmeğimden geçirdim. Tekrardan bir tane daha zincir çektim. Aynı boşluktan giriş yapıyorum. Bir sık iğne. Tekrar aynı boşluktan giriş yaptım. İkinci sık iğne.
1, 2 zincir çektim. Sıradaki ilmeği aldım. Onun yanındakini de aldım. İkisini birleştirdim. Bakın burada örümceğim döndü galiba. Düzeltiyorum. 3 tane boncuğumuzu alalım. İpimizi aldık, ilmeğimizden geçirdik, zincirimizi çektik, boşluktan giriş yaptık. Evet, üst sıramızda bu şekilde. Evet, zincir çekmeyi unutmuyoruz. Tığ battı aralıklarınız şu kısım biraz daha geniş düşerse örümcek aralarınız hanımlar, 2 değil 3 zincir de çekebilirsiniz. Daha böyle sık sık olursa o zaman da araya birer zincir çekebilirsiniz. Artık kendi elinize göre ayarlarsınız. Ama en ideal 2 oluyor bu modeli. Ama işte herkesin eli de farklı olabiliyor. Bazen farklılıklar oluyor. Köşeleri de geldiğimizde alt sırada artırma yapmıştık. Normal şekilde 2 zincirle ilerlersiniz. Eğer fazlalık, bazen de fazlalık gelebiliyor hanımlar. O köşe fazla oluyor. Zinciri 1'e düşürebilirsiniz. Eğer böyle yetersiz olursa, hala bir gerginlik olursa zinciri 3'e çıkartabilirsiniz. Köşelere özen gösterelim. Çünkü hani oyayı gösteren malzemeden çok işçiliktir. O yüzden işçilik güzel olduğunu ne yaparsanız yapın her türlü güzel çıkıyor. Evet, ütüsüne de gelince ütüsüne şu şekilde öncesinden şu elimizle düzeltiyoruz, dikleştiriyoruz güzelce. Sonrasında tersinden düzünden bol buharlı bir ütü yapıp bitiriyoruz. Evet, videomun sonuna geldim. Videomu beğendiyseniz eğer beğeni yaparsanız çok sevinirim. Destek olmak isterseniz de aynı şekilde beğeni ve yorum yaparak destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomda da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.